Arkadaşlar merhaba. Milli Savunma Üniversitesi Askeri Öğrenci Aday Belirleme Sınavı Cevaplama Süresi başlamadan önce adaylar sınav salonuna sınava giriş belgesiyle nüfus cüzdanı veya Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı veya geçerlilik süresi dolmamış pasaportları kontrol edilerek alınacaklar. Sıra numaralarının bulunduğu yerlere oturacaklardır. Yerine oturan aday sınava giriş belgesiyle nüfus cüzdanı veya Türkiye Cumhuriyeti kimlik kartı veya pasaportunu sırasının üzerine koyacaktır. Salondaki görevliler ilk olarak adayların kimlik kontrollerini yapacak ve sınava giriş belgelerini toplayacaklardır. Gerekli kimlik kontrolleri tamamlandıktan sonra salon başkanı sınavda uyulacak kuralları adaylara okuyacak, üzerinde adayın fotoğrafı, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, adı ve soyadı bulunan cevap kağıtlarıyla içinde 2 adet kurşun kalem, silgi, kalemtıraş ve peçete bulunan kutuların dağıtılması sağlanacaktır. Milli Savunma Üniversitesi hakkında daha detaylı bilgilendirmeye diğer videolarımızdan ulaşabilirsiniz. Hepinize iyi günler dileriz.